Kendisiyle değerlendireceğiz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte. Cemal, hoş geldin. Evet, günaydınlar diliyorum. Şimdi SPK'dan gelen bu enflasyon muhasebesi tebliğindeki değişikliğe istersen bir önce açıklık getirelim. Nasıl bir değişikliktir bu, ne ifade eder?
Tabii ki benim öncelikle bence çok yerinde bir karar diye düşünüyorum. Gerçekten biz de dört gözle böyle bir açıkçası karar bekliyorduk. Şöyle kısaca özetleyeyim. Özellikle biz analistler için, yatırımcı, herkes için çok önemli olan bir durum şuydu. Enflasyon muhasebesine ne geçildi? Fakat enflasyon şu ana kadar en azından 2023 tahminleri enflasyon muhasebesi öncesi kurallara göre hazırlanmıştı. Şimdi direkt enflasyon muhasebesine geçtiğiniz zaman ne oluyordu? Siz geçmiş rakamlarla karşılaştıracak bir data olmadığı zaman gerçek anlamda 2023'ün performansınızı göremiyordunuz. Yani tahminlerinize göre. Ya da işte dördüncü çeyrek, böyle bir belirsizlik vardı. Burada bazı şirketler sadece enflasyon muhasebesini verdi. Ben bunu işte birden üçe sıralarsak bir şeffaflık olarak görüyorum. Bazı şirketler şunları verdi, birkaç tane kalemi paylaştılar ki o da karşılaştırılabilir imkanı vermesi açısından net satış, FAVÖK, net kar gibi. Bazı şirketler ki çok bir tane sanırım, o da herhalde Akçansa, o ise yine İngilizce sunumlarında da şeylerinde çok daha detaylı karşılaştırmalı verdi. Şimdi Sadet'e gelecek olursam, bizim de talebimiz aslında analist olarak ya biz bunu bir süre en azından karşılaştırabilirim şeklindeydi. 2022'yi karşılaştırabiliyorduk ama 2023'ü karşılaştıramıyorduk. Şimdi yine Sadet'e geleyim. Şu noktada bir de şirketlerin de şüpheleri vardı. Ya acaba işte SPK buna izin verir mi vermez mi gibi. Aslında buna bir netlik kazandırdığını görüyorum. SPK'nın metni biraz anlaması zor açıkçası. 2-3 kez okumak gerekiyor ama benim anladığım, çıkardığım ilk şey şudur. Diyor ki siz enflasyon muhasebesini açıklıyorsunuz. Tamam, bu zaten formal. Onun dışında diyor geçmişe dönük analistlere ya da yatırımcılara karşılaştırma yapabilir için belli metrikleri açıklayabilirsiniz. Ama bunu yaparken de yönetim kurulu ve finansman raporundan sorumlu yöneticinin sorumluluğunda olmak suretiyle. Onlar da haklılar. Çünkü şöyle düşünün, enflasyon öncesi rakamları açıklayıp rastgele açıklayan bir şirket de olabilir, kötü niyetli de olabilir.
Burada SPK diyor ki sizin sorumluluğunuzda olmakla birlikte bunu açıklayabilirsiniz. Yani toparlayacak olursak bu bence gerçekten beni analist olarak da çok rahatsız eden bir durumdu. Şirketlerle de konuştuğumuzda bunu nasıl yapabiliriz diye şey yapıyorduk. Ben şunu özellikle yatırımcılara tavsiye, bir kere SPK'nın bu kararı kesinlikle çok yerinde ve doğru karardır ve şeffaflık adına da iyi bir adımdır. Önümüzdeki dönemde benim şirketlere mesajlarım da şu olacak. Şirketlerde sadece enflasyon muhasebesini veren şirketleri ben en az şeffaf göreceğim, açık söyleyeyim. Benim gibi birçok analist de öyle. Bir seviye verenlere daha iyi. Ne kadar o konuda karşılaştırma imkanı verirsek enflasyon öncesi ve sonrası bu önemli olacak. Yine altını çizeyim. Türkiye'de hepsi burada mesela Amerika'da işlem gören bir şirket ama onlar iyi bir örnek. Oranın standardı belki öyle ama yani en ideali bu. Bütün kalemleri olmasa da birçok analize imkan verecek kalemlerin karşılaştırması olacaktır. Bu bazen sadece analistlerin sıkıntısı gibi algılanıyor. İnanın bunun bizim bu çırpınışımızın hep sebebi hepimizi çok ilgilendiren bir şeydi. Ben gerçekten çok mutluyum bu karardan sonra. Yani bu en azından kopukluğun olmasını engellemek için gerçekten SPK'ya da ayrıca teşekkür etmek isterim bir analist perspektifinden.
Çok güzel. Çok güzel değerlendirdin. Çok teşekkür ediyorum Cemal Demirtaş aktardıkların için, detaylar için. Evet.